İşler nasıl bakalım?
Talimatınız üzere kumar, kaçakçılık işlerini sürdürüyoruz. Eroin, kokain işini de. Anarşiyi körüklüyoruz. Uyuşturucuyu da yaygınlaştırdık iyice.
Aferin.
Mısır'dan şu arabesk türünü getirmeniz çok isabetli oldu ustam.
Anlaşılan keseyi iyice doldurdunuz.
Reklamcılık tahmin ettiğiniz gibi çok gelişti. İnsanları ulaşamayacakları noktalara özendirmeye başladık.
Mükemmel. Hepinizi kutlarım.
Pardon, bu yemeğin tarifini verir misiniz?
Efendim, kızarmış patatesin üzerine domateslere yağlı sos. Onun üzerine bildiğiniz şiş ızgarada pişiriliyor. Piştikten sonra da ince ince ke...
Delirdin mi sen? Yemeğini yesene soracağını.
Evde pişiririm, istemez misin?
İstemem, istemez.
Başka ne zevkim var ki?
Başka zevklerin de olsun. Allah Allah.
Batı'da ruh diye bir şey kalmamış. Robot haline gelmiş bütün insanlar. Beni oyalayacak ruhların biraz zenginliği, çapraşıklığı olmalı. İyice bunaldım anlayacağınız. Belki buralarda hala daha ilginç ruhlar kalmıştır diye Orta Doğu'ya doğru bir uzanayım dedim. Türkiye'de de duygusal bağlarım var biliyorsunuz. Neyse, geçerken bu delikanlıya rastladım. Ne de olsa sanatçı dedim kendi kendime. Belki zahmetime değer. Evet, şimdi iş sizlere kalıyor. Bir ay içinde istediği her şeye kavuşmalı.
Ustam emrin baş üstüne.
Kolay usta, lafı mı olur?
Yarın bize bir uğrasın.
Ustam hayrola?
Gitme zamanı geldi.
Daha çok erken ustam.
Muhteşem bir program hazırlamıştık size.
Cisimlerinizden uzak olsam da ruhlarınızla beraberim her zaman. Kimse ayağa kalkmasın.
Tuvalet.
Kapının girişinde solda efendim.
Ben şimdi geliyorum.
Şeytan Bey, Şeytan Bey.
Affedersiniz, bu adamlar pek güven vermedi bana.
Sen merak etme, hepsinin ipleri benim elimde.
Yani diyorsunuz ki bu yolun sonu...
Yolun sonunu görmek ister misin?
Nasıl yani?
Good morning, America. A B C News. All America has been waiting for this moment, and finally it's arrived. Here they are, the world's greatest rock band, and I know you'll give them a tremendous welcome.
Ne diyor, ne diyor?
O G!
Amerika turnenizden dünyanın en büyük müzik olayı diye bahsediyor.
Their American tour is the biggest musical event ever to hit these shores, grossing so far over two billion dollars. This means that they have been seen by over
Neymiş bu kalabalık?
Sizin için toplananlar Los Angeles konserinden.
ten million people. Their impact has been stupendous.
Hayal görmüyorum değil mi?
Huge queues have been noticeable wherever the tour has taken them throughout the states.
Hayal bile olsa güzel be ustam.
Unfortunately, such is the public's curiosity to see this band that seventeen people were killed last week in a stampede just to catch a glimpse of their heroes.
Affedersiniz, tutamadım kendimi. Bizi parçalamadılar değil mi usta?
Orasını bilemem.
Şekerim, neredesin? Kocacığım sana pasta getirdim.
Ustam! Affedersiniz, şu bizim plastik kız.
Ayarı tutturamadık galiba.
Ben büyük bir aşk yaşamak istiyorum. Romantik, platonik bir aşk. Tabii biraz cinsellik de olabilir.
Pastanın tarifini de aldım. Kocacığım.
Ustam.
Ne kadar güzel olduğunu sana anlatamadım. Yasaklar vardı, bozamadım. Teması iman, aşkımın dua, göz bebeği. Şıp sevdi kızgınlıklarım ve süslü tükleri. Hepsi hepsi kuru muhabbet, muhabbetler sana doğru. Hepsi hepsi kuru muhabbet, muhabbetler sana doğru. Birbirimizi sevmişiz ki bunca zaman beraber. Bir de o yalnızlığımız şarkıların tomurcuğu. Hepsi hepsi Kuru muhabbet.
Muhabbetler sana doğru. Hepsi hepsi kuru muhabbet.
Muhabbetler sana doğru.
Ama dayanamıyorum.
Ustam biraz demiştim.
Asıl deli biziz galiba. Niye takıldık bunun peşine?
Ya kıpırdasanıza biraz. Gören de cenazeye gidiyorsunuz sanacak.
Korkarım yakında Bakırköy'e gideceğiz.
Niye?
Seni ziyarete.
Hı. Görürsünüz siz. İşte arkadaşlar İ M Ç! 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 İ M Ç nerede?
Susuz kalmış derede. İmece neden böyle? Simit ve kebap yemece. Mercedes'i almaca, karıları atmaca, viskileri içmece. Evelallah. Sevgili abicim benim de var sesim, neyim eksik İbo'dan icabında. Simitler nerede? Biz de varız sırada. Neyim eksik Emrah'ta?